Evet, selamlar, sevgiler. Tüm çiftçi taş kardeşlerimize selamlar, sevgiler olsun arkadaşlar. Sinanpaşa'dayız. Hangi mevkiydi lan bu tarla? Haleplioğlu kuyusundayız sevgili arkadaşlar. Çılgın Halo YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevgiler, selamlar. Şu anda Sinanpaşa Halepli kuyumuzda Emirdağlı kardeşimiz geldi buraya. Yepyeni sıfır biçer getirdi buraya. Bir biçiyor, bir biçiyor. İşte mi vallahi ara yerden böyle silme silme götürüyor. Bak şu anda geliyor. Tertemiz, hiçbir sap bırakmadan tertipli, düzenli, ideal bir şekilde Emirdağlı kardeşimiz Sinanpaşa'da çok güzel biçim yapıyor. Sinanpaşa'da diğer biçer yapamayanlara gelsin bu videoda. Bak arkadaşlar, bakın bak. Tarlaya bakın. Şunlara bakın, bakın nasıl gidiyor. Bak bak. Ya bir bakıyor şurada lan, bir bakıyor lan, bak bak bak. Bak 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 bak. Bak bak. Bakıyor lan. Bak. Nasıl gidiyor arkadaşlar, bakıyor. Sinanpaşa'da. Sinanpaşa'da ben de böyle biçerim. Benim üzerime biçer olmaz diyor bu arkadaş. Bizim Emirdağ'ı böyle biçer. Bak. Yana bak, yana yana yana. Bak. Sapın boyu bu kadar bak. Diğerleri gibi böyle değil. Öf. Bozuk amına koyayım ya. Öf. Vallahi şuna bak arkadaş ya. Şuna bak lan. Şuna bak, şuna bak lan. Ya Hakan Hoca bir çekiver lan şunu lan. Bir bak lan şunu ne güzel alıyor lan, bir bak lan. Bir bak lan, bir bak. Biçim işlemi böyle yapılır. Operatör gerçekten Emirdağ kardeşimiz yani on numara iş yapıyor arkadaşlar.
Abi ben Afyon Emirdağlıyım.
Ben de Çılgın Halo sevgili arkadaşlar. Halepli kuyusunda, Engin Çil'in tarlasında buğdayları biçmeye Ramazan abiyle devam ediyoruz. Ramazan abim de yemin ediyorum.
En kral şoför de yanıma gelsin. Sıkıntı yok baba.
Elelim var Ramazan abi konuş.
Vallahi abi bak en kral şoför gelecek. Biçimi yapamaz.
Oo.
Abi biçtiğim yer taşlı bir yer. Bilgisayar biçiyor.
Doğru diyor bak ha.
Gerçekten bak.
Bak bilgisayar biçiyor, taş yer hem de tertemiz alıyor böyle.
Öyle şeyli olmaz abi bizde.
Aa, şimdi düzgün yapıyor. Ramazan abi ustalığını konuşturuyor. Usta adam sanatını konuşturuyor arkadaşlar, bunu unutmayın.
Aynen. Bunu hiçbir zaman için unutmayın.
Ramazan abi Emirdağlı. Biz de Afyonluyuz.
Evet.
Afyonlu dediğin merttir, yiğittir. Yaptı mı işini Allah hakkısını yapar.
Abi olayım da.
Ha orada bir şey varmış.
Çuval var.
Çuval var, sen çuval.
İçmek kimse daha bulamaz.
Abi yavaş. Güzel.
Aynen Ramazan abi. Vallahi hakikaten de yaptığın işin hakkını veriyorsun. Şu anda o çocuk da önüne aldı.
Abi bizde her zaman önünde torba var.
Torba vardı. Yiyen çocuk önüne alıverdi. Valam içeri. Ya bakalım lan yiyen. Ha. Tamam. Ve işimize devam ediyoruz kaldığımız yerden Ramazan Usta'yla. Vallahi hakikaten Ramazan abi çok temiz alıyorsun ya. Yani hakikaten çok güzel alıyorsun harbiden ha.
Abi temiz aldım
Tertemiz alıyorsun ya.
Ya abi bizim biçimimiz hep böyledir. Ben 10 bin dakika yer biçtim. En ufak biçtiğim tarla 300 dolardı bak en ufak.
Oo maşallah abi. Helal olsun abi valla.
Bak canlı yayınlarda da var. Atabilirim istersen. Sen de bakabilirsin.
Tamam, ben senin telefon numaranı kaydettim.
Canlı yayın. Evet abi.
Hesaplarını bu videonun altına atarım arkadaşlar, bağlantı linklerini.
Aynen abi, sıkıntı yok, bende var.
Ayrıca de videoda Facebook'ta ekleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Yani dediğim gibi Ramazan abi işin hakkını veriyor.
İşimi görsün de sıkıntı yok.
Bakın şöyle arkadaşlar ha. Bakın bakın yerden böyle siliyor siliyor. Toprağından <laughs> beraber götürüyor. Tertemiz tertemiz alıyor. Bir tane bile sapını bir tane bile kelle bırakmıyor tarlada.
Onu her adam yapamaz abi.
Bak doğru diyorsun Ramazan abi valla.
Vallahi abi şaka.
Ha. Bazı adamlar giriyor arkadaşlar, bir girdi. Hele benim bir Sinanpaşa'da bir tarlama girdi. Gökçealan'da ya 15 santim sap bıraktı arkadaş, 15 santim o ne ya?
Olur mu ya?
Yatan yerleri de alamadı. Yatan yerler tarlanın içinde kaldı. Bak böyle görüyoruz mu arkadaşlar? Şu anda en zor yerde altının önündeyiz. Bak oralarda bile tertemizce dikkat, son derece dikkatli bir şekilde Ramazan abi ala ala gidiyor. Ya Engin senin bu dede yemin ediyorum valla acar olmuş ha. Bak şöyle arkada depo doldu la. Dolu verdi valla.
Vallahi dolar abi.
Valla doldu.
Yerim güzel ya.
Çok güzel verim yapmış. Bu ekmeklik bu. Doğru, ekmeklik bu.
Ekmeklik aynen.
Çok güzel verim olmuş. Valla acar olmuş ama ha. Bir de arkadaşlar normal hızla gidiyoruz. Böyle hızlı değil. Ağır ağır gidiyoruz. Dikkatli şekilde. Mahsulümüze zarar vermeden, herhangi bir fire vermeden Ramazan abim güzelce alıyor tertemizce, çok dikkatli bir şekilde işin hakkını veriyor.
Aynen abi. Aynen.
Ve bu kullandığı biçer döver 2023 model.
İşin hakkını vermezsen olmaz abi. Ekmeği yemem.
Sen bir ismini, markasını, modelini, özelliklerini bir söyleyiver.
Devam abi.
Ha.
2023 model abi. Et pullu.
Eyvallah.
Anladın mı abi? Bu makineden yok.
Eyvallah abi.
Fiyatını da söyleyeyim abi.
Fiyatını
250 bin euroya aldım abi ben bunu.
bayağı da yüksekmiş ama yapılan işin hakkını veriyor.
Yani şu anda
Şimdi teknoloji zamanı.
8.
aynen.
Makine 2 tane. Bir tane de 50-70 var.
Oo, oh maşallah. Bir de o bundan büyük mü?
O da 2014.
Ha, bunun şeysi.
Yok abi.
10 yaşında var.
En ufak.
Arada 9 yaş var.
Aynen. Aynen.
Olsun abi, o da güzel.
Onu da değiştireceğim nasip olursa bu sene.
İnşallah.
Ramazan abi bu işi, biçercilik işini ve biçeri kendine ait 25 yıldan beri bu mesleği işin ahlakıyla, tertipliğiyle, güzelliğiyle, işin hakkını vererek, konuşularak, işinde hiçbir şekilde hile yapmayarak,
Evet. Aynen. Dört dörtlük yap.
Hile yapmayız abi.
ha, namusuyla, şerefiyle, gururuyla bu işi sürdürüyor arkadaşlar.
Şerefim böyle yaparım. Aynen.
Yani bir biçti, biçiyor vay ya, bakın şurada bakın ha. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Şu tarafta bakın. Sapın boyuna bakın. 5 santim yok bile. 5 santim yok bile.
Yok abi 5 santim gelmez.
Ha şuna bak. Bu yapıyorsan bu işin hakkını vereceksin. Çiftçi bu mahsulü yetiştirmek için arkadaşlar ne eziyetler geçiyor. İşin sonuna geliniyor. Biçilecek artık, çiftçi para kazanması lazım. O da zaten ayrı bir konu.
Aynen, aynen ya.
O ayrı bir konu. Oraya girersek işten çıkamayız.
Aynen hiç çıkamaz.
Hiç çıkamayız oraya.
Vallahi çıkamam abi.
Ama işin sonuna mahsul zamanı geldiği zaman iyi bir biçerci denk gelmeyince senin emeklerin hepsi de gidiyor. Benim başıma geldi. Bir tarlamda vardı. İşeyler geldi. Adanalı Hasan Mehmet abi geldi. Canavar Kırı'nda küçüklerin getirdiği biçerdi o da. O Hasan dayı da 15 yıldan beri operatör. O da işin ahlakıyla aynı Ramazan abi gibi 10 numara işini yaptı. Böyle yatan yerleri bile sildi süpürdü. Hiçbir tane bile dene bırakmadı.
Aynen.
Ama benim öbür tarlamda başka biri geldi. Bizim Sinan Paşa'nın getirdiği biçerciler maalesef yani 300-500 kilo falan kaldı. Sap desen zaten şeyden 15 santim bıraktı. Yatanlar alamadı. Ne diyeyim arkadaşlar, yani nasipte neyse öte olmazmış derler. Nasibimize budur Ramazan abi, ne diyeyim artık.
Aynen.
Oldu Ramazan abi. Ben Kaçar abi, sohbetler için çok güzel.
Teşekkür ederim baba.
Ve sana tekrardan kolay gelsin abi.
Eyvallah abi, sana da kolay gelsin.
Heh. Şöyle bir abone ister misin bana abi? Çılgın Halo YouTube kanalına bir abone olur der misin abi?
Abi abone ol.
Eyvallah, sağ ol abi. Çılgın Halo YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Teşekkür abi.
Dışarıdan çekimimize devam ediyoruz. İzlemede kalınız. Dışarıdan devam ediyor şu anda. Sevgili çiftçi arkadaşlar, sevgili arkadaşlar. Şu anda Engin Çil kardeşimizin arpasını devam ediyoruz. Ramazan abiyle Emirdağlı biçerci, operatör ve kendi sahibi olan biçerci arkadaşımızla, Ramazan abimizle, ustamızla güzel sohbet ettik. Hoş sohbetler ettik arkadaşlar. Yaptığı ustalığı, inceliğini nakış nakış sizlere gösterdim. Ve şu anda Ramazan abimiz Engin kardeşimizin arpasını, pardon buğdayını biçmeye devam ediyor. Biz burada buğdayı biçerken siz de benim kanalıma abone olun, takipte kalın, Çılgın Halo'yu takip edin. Şimdilik esen kalın. Mahsulünüzün her daim bereketli ve bol kazançlı olsun çiftçi arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.